Herkese merhaba arkadaşlar. 2026 bereketli bir yıl olur inşallah hepimiz için. Bu yıl inşallah büyük hedeflerin, büyük oluşumların fitilini yakmış olduğumuz bir yıl olsun inşallah. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hisselerimize geçelim arkadaşlar. Evet, milli gururumuz Aselsan kırılımımız geldi. Hayırlı olsun arkadaşlar. Aselsan'da güzel bir kırılım yaptık. Şöyle genel tabloyu gösterecek olursam büyük bir regresyon kanalının içerisinde yukarıya doğru olan bir kanalın içerisinde hareket ediyoruz arkadaşlar. Buradaki orta band seviyesinin üzerine nihayet attık arkadaşlar. Bereketli olsun inşallah. Bizim lokomotif dediğimiz hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Yani endeksimiz, büyük hedefler bu hisseler sırtlayacaktır arkadaşlar. Bizim burada minörde küçük dirençlerimiz olacak arkadaşlar. Yani şuradaki bir önceki en tepenin düzeltme ve kar al noktaları bizim için direnç görevi görecek arkadaşlar. 255 TL'lere dikkat edeceğiz. Buralar bizim için direnç olabilir. Buraya bir temas edip burada düzeltmeye girebilir. Bizim için burada en önemli olay bu orta bandın aşağısına kırılım gelmemesi arkadaşlar. Üzerinde kalıcı olduğumuz sürece bizim nihai hedeflerimiz çok çok ileride, çok çok yukarıda. Yani bunu altın aldım bir kenara attım gibi düşünebilirsiniz bu hisseleri. BIST 30 milli savunmaya biliyorsunuz Türkiye olarak çok önem veriyoruz. Çok önemli anlaşmalar yapıyor. O yüzden bu kanalın orta bandı üzerinde durduğumuz sürece arkadaşlar hedeflerimiz çok çok ileride. Sabırlı olmakta fayda var. Küçük düzeltmeler, geri çekilmeler olabilir. Önemli olan burada kalıcı, yani burada mumşat dediğimiz olaylar olmasın. Kırılım aşağıya doğru gelmesin. Orta bandın üzerinde olalım. Bizim için yeterli arkadaşlar. Ve Bankof tarafı ciddi alımda arkadaşlar. Yabancı tarafı hisseye giriyor. Aselsan'da durum bu şekilde arkadaşlar. Bir kırılımda Astor'dan geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Günlük bazda bakacak olursak arkadaşlar, şöyle 4 saatliğe geçelim. Yani burada tuzak hareketlerini de yapıp arkadaşlar bu kırılımın üzerinde kaldığımız sürece hareketini başlatacaktır arkadaşlar. Sıralı olarak 133 TL ve 150 TL önemli dirençlerimiz. Buraların geçilmesi takdirinde de bizim hedefimiz arkadaşlar ilk kar alacağımız yer 287 TL'dir arkadaşlar. ASTOR için de hayırlı olsun diyebiliriz arkadaşlar. Burada gün kapanışı 1-2 günlük burada konsolide üzerinde, kırılımın üzerinde mumlar görmemiz daha sağlıklı olur arkadaşlar. Temkinli ve dikkatli bir şekilde burada pozisyonlarımı alıyorum ben. Evet, DOF Robotik. Dof Robotik'te de bir hareketimiz var arkadaşlar. Muhtemelen bu kırılımda gelecek burada bugün. 85-60, 85-65'leri bir denedik. 85-60 üzerinde bugün kapanışını yaparsak arkadaşlar 114 TL'ye kadar hareketimiz başlayacaktır arkadaşlar. Dof Robotik'te. Temkinli, dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Rakamlarımız burada. 85-60 üzerinde okeyiz. 114 TL'de direncimiz olacak. Bu arada konsolide olabilir, bekletebilir. Ama dediğim gibi 85-60 üzerinde alım yapacağım. 114 TL'de de yani buranın kırılması, kırılmaması burada muhtemelen satışını yiyecektir diye düşünüyorum şimdi ama geçebilir arkadaşlar. O yüzden pozisyon azaltabilirim belki. Dof Robotik'te beğendiğim hisselerden bir tanesi. Beklentim var arkadaşlar bu hisseden de. Bunun haricinde Türk altında ne oluyor? Türk altını ilk önce Türk altını ben size şöyle dolar bazında bir göstereyim arkadaşlar. Geçen haftaki temasımızı da görmüş olalım tekrardan. Bakın çok nizami bir şekilde şöyle haftalık olarak alacağım arkadaşlar. Bakın burada bir çanak kulbumuz vardı arkadaşlar. Kırdık, tuzakladık, geri geldik. İçerisine tekrardan attı. Ve şimdi o trendin tekrardan üstüne attık. Ve geçen haftaki bakın çok nizami bir şekilde trendten onayını aldı arkadaşlar. Buralar bizim için destek konumundadır. Ama ben nihai hedeflerin geleceğine inanıyorum. Benim için İlk kar alacağım nokta 2.76 dolar. Pozisyon azaltacağım ama en nihai hedefim arkadaşlar 8.53 dolardır. Yani altın aldığımız zaman nasıl bekliyorsak arkadaşlar, bu hisselerde de BIST 30 olan bu hisselerde de kesinlikle ve kesinlikle sabırlı olmakta fayda var arkadaşlar diye düşünüyorum. Coca-Cola. Coca-Cola bir diğer sevdiğimiz hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Neden BIST 30'daki hisselere güveniyoruz ya da neden bunlarda olmalıyız arkadaşlar? Sepetimizde neden bu tarz hisselere yer veriyoruz? Bakın çok güzel bir örnek vermek isterim size. Şöyle şurada bir fitil ateşlediler arkadaşlar, bakın. Burada bir dalgalanma oldu. 2019'dan itibaren, yani şuralarda tam 2019 diyelim. Neredeymiş 2019? Tam 2019 arkadaşlar. Burada rakamımız aşağı yukarı 220-225 TL'lerde altın. Gram altın arkadaşlar. 2019'dan itibaren. Ve şu an 6114 TL arkadaşlar. 6114 TL. 6114 TL bölü 225 diyoruz arkadaşlar. 27x yapmış arkadaşlar altın. Bir de Coca-Cola'ya bakalım arkadaşlar. Tam 2019'dan. Şöyle. 3 TL, 3.30 TL arkadaşlar. Hatta şöyle alın. Bakın şuradaki dibi alayım. 2.30 diyelim arkadaşlar kabaca. Şu an fiyatı şuradaki tepeye alsanız 84-85 TL, 84 TL diyelim arkadaşlar. 84 TL bölü 2.30 diyorum arkadaşlar. Tam 36.5x yapmış arkadaşlar Coca-Cola. 27x yapmış altın. 36.5x yapmış şuradaki dipten itibaren arkadaşlar Coca-Cola. Düşünün yani 2019'dan şimdiye kadar olan süreçte altının ilerlemesi ve BIST 30 güvendiğimiz lokomotif dediğimiz ticaretle uğraşan ve yabancı sermayesi çok yüksek olan bir hisseden bahsediyorum arkadaşlar. Arasındaki farkı anlatabiliyorumdur umarım.
Yani benim için bu hisseler, yani altın, evet, portföyümün 5'te 1'i 6'da 1'i altın olarak, fiziki altın olarak zaten değerlendiriyorum arkadaşlar, olması gerektiği gibi. Ama bütün hepsini işte altın güvenli liman deyip de orada tutmuyorum ben arkadaşlar. Hisselerimize güveniyorum. Borsa İstanbul'umuza güveniyorum arkadaşlar. Bizim tek sıkıntımız yani altın alıp yastık altı yapabiliyoruz, bekleyebiliyoruz. Ama hisselerde sürekli elimizde telefon, gir çık, trade %10, %20, %50 yapıp kaçıyoruz arkadaşlar. Ama bu hisselerde de beklemek, uzun vade yatırımcı olmak gerekiyor aslında diye düşünüyorum. Evet, onun haricinde Link bilgisayar bir diğer sevdiğim şirketler arasında arkadaşlar. Link'te neler oluyor bir bakalım. Şöyle. Arkadaşlar Link'in şurada şöyle şu şekilde güzel bir kırılım var. Bakın burada tuzaklamış. Tekrardan bu trendi çalıştırmış. Belki bu trende tekrardan değdirmek isterlerse 3.79 gibi görünüyor arkadaşlar. Onun haricinde burada başlatmış olduğu bir trendin dipten en tepesine arkadaşlar düzeltme seviyesinin üzerindeyiz bakın. Şunu bir kapatayım. Şuradaki fitili tam alacağım. Evet. 5.06 arkadaşlar. Burayı kaybetmediğimiz sürece bakın gelişmekte olan ülkelerin alım seviyesi. Burayı tuzaklayabilirler dediğim gibi. Yani aşağıda bizim en ana desteğimiz burası arkadaşlar. Bu trendi kıracaklarını düşünmüyorum. En fazla burayı tuzaklayabilirler. İçeride çok küçük yatırımcı var ise buralara gelebilirler arkadaşlar. Ama dediğim gibi burası çok ciddi bir alım fırsatıdır benim için. Ama ben linki seviyorum. Bu şekilde buradan benim için yeterli bu düzeltme deyip girmek isterseniz de kademeli olarak arkadaşlar buralar alım yeridir. Ama buraya da nakit akçe ayırmak durumundasınız. O şekilde söylüyorum arkadaşlar. Karar tabii ki de sizlere ait. Ben burada bir kademe alıyorsam buraya gelirse arkadaşlar burada iki kademe daha girerim. 3 kademe yoluma devam ederim arkadaşlar. Biliyorsunuz beni. O şekilde alımlar yapıyorum. Hemen içerisine atlamıyorum arkadaşlar. Onun haricinde Başka hangi hissemiz var onlara da bakalım. Yani birçok hissemiz var arkadaşlar. Bunları artık ben zamanını ayırıp hepsi holdingler olsun, sigortalar olsun, böyle ayrı ayrı kategoriler halinde iletişim olsun, hizmet sektörü olsun. Bunların hepsini arkadaşlar ulaştırma olsun. Güzel bir vakit buldukça güzel videolar hazırlayacağım inşallah arkadaşlar. İçinden beğendiğimiz, portföyümüze alalım dediğimiz hisselerimiz olacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Listeyi oluşturuyorum. 2026 dolar bazlı liste oluşturuyorum arkadaşlar. Şu an için bir 10 tane hissemiz var. Güzel diyebileceğim. Bunları da zaman zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bizim için %10, %5, %30 hani bunlar önemli değil artık arkadaşlar. Kısa vade illaki hani trade edeceğimiz hisseler gelir. Onlara ayrıyeten bakarız ama onun haricinde biz 2026 yılıyla beraber çok güzel bir portföy oluşturup ve kalıcı, bekleyici şirketlere kendimizi bağlayarak güzel bir geçim kaynağı elde etmek. Yani çocuğumuzu okutabilirsiniz. Çocuğumuzun ileride, yani ben şu an mesela oğluma sepet yapıyorum. 18 yaşına geldiği zaman şirketler sayesinde üniversite hayatı olsun, lise hayatı olsun, istediği özgürlük alım seviyesi olsun. Onun için bu şekilde kumbara dediğim, hani biriktirme dediğim hisselerim var arkadaşlar. Bunları bir yenisini ekleyerek, yani atıyorum ben eski adıyla Koza Altın almışım, 2x yapmış. Burada ana paramı, ana sermayemi çıkıyorum arkadaşlar. Hangi hisse var? Coca-Cola var. Ben gidiyorum. Ana sermayemle Coca-Cola alıyorum arkadaşlar. Bedava lotlarım Koza altındaki 2x yaptığım için, yarısını sattığım için hani bedava olan lotlarımla da yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Hep birlikte bunu başarmak istiyorum. Sizlere de bunu nerede alıp nerede satacağımızı daha duygusallığı bir kenara bırakıp daha güzel, daha ciddi bir fırsat yakalayıp nasıl oluyor, nasıl yapabiliriz bunu hep birlikte başarmayı ümit ediyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımızı beğenip abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar canlı yayınlara da başlayacağım. Dün akşam bir küçük aksilik oldu, yapamadık. Bundan sonra da canlı yayın içinde haber vermiş olurum arkadaşlar. Sormak istediğiniz herhangi bir hisse analizi olduğu zaman yorumlarda da belirtebilirsiniz. Canlı yayınlarımıza katılıp orada da sorabilirsiniz arkadaşlar. X hesabından da takip edebilirsiniz. BB Borsa Teknik olarak da. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.